Selamün aleyküm değerli tespih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun biz de iyiyiz. Yepyeni bir haftaya başladık ve sizlere çok güzel tesbihler tanıtacağız. İki tane tesbihim var burada kuka. İkişer tane yedek habbesi var ve ustamız genç bir ustamız. Bu ustamızla konuştuk, muhabbet ettik ve bize yardımcı olacağına dair bir söz verdi. Söyledi, yardımcı olurum tabii ki dedi. Biz de o ustayla çalışma kararı aldık ve bir kere daha çalışmıştık. Mezatlarımızı hatırlayan var ise, profilimize, Instagram profilimizde hatırlayan var ise bu ustanın ürünlerini garanti görmüştür. Bu ustanın ürünleri benim çok ama çok hoşuma gitti. Çekimi, kullanımı, ustanın adabı olsun hepsi benim çok hoşuma gitti. Bu tespihleri sizlere tanıtacağım ama tanıtmadan önce bir ricam var. Beğenip yorum yaparsanız, bir de abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyeyim. Videoya geçeyim, tespihleri tanıtayım. Şöyle bir gösterelim tespihleri. Şöyle Miraç Penbegül usta işi, şurada sikkesi var. Çekimine bakmak istersek, şunun çekimine bak ya. Tespihin güzelliğine, kalitesine bak. Ben ustama rica ettim. Dedim ustam eğer zahmet olmayacaksa bize birer tane de yedek habbe yapabilir misin dedim. O iki tane habbe göndermiş sağ olsun usta, dediğim böyle olmalı. Yanında yedek habbelerini falan göndermeli. Biz kukalara yatırım gözüyle ya da tespihleri yatırım gözüyle, kullanma gözüyle bakıyoruz. İlerleyen zamanlarda da hani bir şey oluyor, habbesi kırılıyor, çatlıyor, içimizde bir heves kalıyor. Bunun yerine hemen yedek habbeleri var. Yedek habbelerini takıp devam edebiliyoruz. Daha önce mezatlarda sattığım insanlar gerçekten, hani sahiplendirdiğim insanlar gerçekten memnun kaldı. Memnun kaldığı için ben de bu ustayla çalışma kararı aldım. Ve bu usta tamamen kuru torna çalışıyor. İnanmayanlar için hemen şöyle bırakıp bu şuraya bir video eklemek istiyorum. Ustamızın torna başındaki videosu bize gönderdi. Sağ olsun kırmadı. Hemen ekleyelim.
Evet, o videoda izlediğinize göre şöyle size ürününü tekrardan devam etmek istiyorum tanıtmak için. Ustamızın ürünü gerçekten diyorum kaliteli bir ürün. Çıtır çıtır bir ürün, çerez gibi. Şu çekime bak ya. Bunlara ulaşmak istiyorsanız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Normal günlük çekim boy bir tesbih yapmış ustamız. Hemen ölçüsünü vermek istiyorum. Kumpasım da bu ara arızalandı. Yeni kumpas alacak param yok. on nokta sekiz gibi bir ölçü, yani on bir desek on bire sekiz yapmış ustamız. Ama çekimi gerçekten böyle katliam ya. Bak bak. Bu ustamızın adını Facebook'ta da fazlasıyla duymuştum zaten. Çalışmasından tutun adabına kadar, konuşmasına kadar, konuşma üslubuna kadar gerçekten başarılı bir insan. Ve gerçekten güzel bir insan ve bizlere yardımcı olduğu, yardımcı olduğu için eğer bu videoda izliyorsa ona sonsuz teşekkürleri borç biliyorum. Hemen bunu da şöyle kenara bırakıp şöyle Basic model tespihine geçmek istiyorum. Ama gerçekten şunun çekimi de lezzeti de şeyin de kapsülün de çekimi lezzeti çok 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 güzel. Bundan işte bundan gelmişti elime. Ben bu ürünü mezatta bulmuştum kendisini ve ben de mezatta sahiplendirdim değerli bir dostumuza, tekrardan güzel bir insana. Şöyle çekimi çok güzel. Günlük kullanıma ideal. Şimdi nasıl diyeyim ben size? Bazı ustalar var koleksiyonluk yapıyor. Kelle boy yapıyor. Ev dışında bir yerde kullandığınız zamanlarda çok fazla sırıtıyor. Bazı ustalarsa da günlük kullanımlık yapıyor. Ama iki tür çalışan ustalar da var. Hiçbir şekilde insan ayırt etmeden kırmayan ustalar da var. Onlara da sonsuz teşekkürlerimi borç biliyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Sikkesi, bunun zaten videosunu ekledik başta. Ustamızla da konuştuk, anlaştık. İnşallah eğer satışlarımız güzel olursa daha da usta ile çalışmamız, Miraç Penbegül ustamızla çalışmamız devam edecek. Kendisi genç bir usta, bizler de destek olmamız gerekiyor. Şöyle ikişer tane Yedek habbe yapmış. Şöyle. Bu ustanın tespihini aldınız diyorum örneğin. Bunun imamesi kırıldı, hitamesi çatladı, sikkesi kayboldu, bir şey oldu. Tekrardan bu usta ile iletişime geçip malzemelerini temin edebiliriz kendisinden diye umuyorum. Çünkü adam gerçekten sıcakkanlı ve temiz. Ya böyle ustalar kazansın istiyorum ya. Bazı ustalar var, paraya doymuşlar. Bir, bir tık sıkıntılar var. Adamlarla muhatap dahil olamıyorsunuz. Ama şimdi yeni yeni yetişen ustalarımız da var. Eski ustalarımızdan gerçekten kaliteli ve naif insanlar da var. Onlara asla bir lafım yok ama bazı insanlar kendini usta sanıp da çok fazla ezmeye falan kalkıyor. Piyasaya bir bakın, araştırın bakın. Gidin bir böyle gerçekten hani ismi duyulmuş, gerçekten güzel, gerçekten gelenekçi ustalara gidin bir sorun, muhabbet edin. Muhabbetine doyamazsınız arkadaşlar, gerçekten söylüyorum, muhabbetine doyamazsınız. Oradan kalkmak ve gitmek istemezsiniz. Bizler bazı ustalarla muhabbet içine girdiğimiz için, bazı ustalarla konuşma içine girdiğimiz için diyorum ki hani ben bu ustayla sabaha kadar konuşurum. Bu usta anlatsın ben dinlerim, bu usta anlatsın ben dinlerim dediğim çoğu usta oluyor gerçekten. Onların malzemesini satarken de şeref duyuyorum. O yüzden çok ustanın malzemesindense bazı belirli başlı güzel ustaların, insanifiyetli ustaların ürünlerini satmayı tercih ediyorum. Kukanın kolay kolay böyle çürüğünü bulamazsınız. Yaralarını bulamazsınız. Yani yaraları her kukada olduğu gibi var ama ele batma cinsinde yok. Şöyle çekimi benim çok etkiledi. Şu kapsülün çekimi beni çok etkiledi. Şöyle biraz da sizi sesiyle baş başa bırakayım. Çok güzel bir çekimi var. Fiyat olarak da uygun fiyat. Gerçekten uygun fiyat. Hani hem bize çalıştığı fiyat uygun, hem size çalıştığı fiyat uygun. İsterseniz hani fiyat sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bir esnafa fiyat sordunuz diye alacaksınız diye bir zorunluluk yok. Instagram adresimden bana fiyat sorabilirsiniz. Ölçüsünü sorabilirsiniz. Ustanın kim olduğunu sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri çekinmeden sorabilirsiniz. Bizler de size sabırlı bir şekilde cevap vermeye yeminli gençleriz diyebiliriz. Gerçekten hani esnafın cevap verene makbuldür. Esnafın üzülmeyeni, esnafın trip atmayanı ve esnafın size abuk subuk çıkışmayanı makbuldür. Ustanın da aynı şekilde. Tabii ki usta devamlı torna başında ya da malzeme kesmelerde olduğu için sizlere şöyle söyleyeyim. Hani fazla cevap veremeyebilir, o da onun en doğal hakkı. Bir torna başındayken bir habbeyi özenle çıkartırken devamlı sizlere cevap verebilecek diye bir şey yok. Çünkü adam orada tüm kafasını oraya vermek zorunda ki bizlere güzel ürünler çıkartmalı diyebilirim sizlere. Ürün tanıtımım bu kadar olacak. Ama gerçekten çok hoşuma giden bir ürün. Şöyle detaylı bir şekilde son kez daha göstereyim. Adamlar başarılı çalışmış ya.
Bunun videosunu da bilerek aralara ekledim ki hani bazıları diyor ki ya işte kuru torna yapmıyor, C N C yapıyor ya da sulu torna yapıyor falan gibisinden konuşuyor. Genç ustalar isimlerini duyurabilmek için bir tık daha uygun fiyata verebiliyorlar ama zam yaptığında da sizin elinizde eğer ustanın ürünü var ise o da otomatikman değerlenmiş oluyor. Çekimini gerçekten diyorum iade garantili ürün diyebilirim buna. Alın, beğenmezseniz bana geri iade edin. Bu kadar açık konuştuğum nadir ürünlerden biridir şu ürün. İnşallah bu ustamızla devamlı çalışmak bize de nasip olur. Ya hiçbir türlü yara bere yok. Yani ufak tefek kukanın kendi şeyleri var ama hani o da çok ele batıp rahatsız etmiyor diyebileceğim cinsten. Çok hoşuma gitti ya. Bir tanesini kendime ayıracağım ama kendime ayıracağım şeyi böyle kutulu mutulu yapacağım da belki bunları satarım bundan sonra bir tane de kendi koleksiyonuma şu ustanın bir tane ürününü eklemek istiyorum. Yatırıp saklamak istiyorum ama yaparsam büyük ihtimalle iki tane yaptırırım. Kıyarım parama, bir kapsül bir bez yaptırırım. Bunlar da renk alacak, çıtır çıtır felaket bir parlak, yani cilasından tutun her şeyine kadar güzel yapmış ürünü. Videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.